Ay kusura bakmayın, ben ilk defa canlı canlı bir sorgu odası görüyorum. Daha önce filmlerde seyrettim, kitapları okudum ama çok başkaymış. Buraya kelepçe mi takıyorsunuz? Ay keşke beni de kelepçeleseydiniz. Bir şey sorabilir miyim? Burada izleyen birileri var mı? <clears throat> Tamam, ben anladım o bakışlardan. Siz sinirlenmeye başladınız. Ben hemen konuya giriyorum. Şimdi şöyle oldu. Nazlı kocasının onu aldattığını düşünüyordu. Ama elinde bir kanıtı yoktu. O yüzden geldi bana anlattı, dedi ki bul bu kadını. Aslında her şey çok açıktı. Yani Birol'un iş seyahatleri artmaya başladı. İş seyahatlerinden döndüğünde hediyeler falan alınmaya başladı. Bu aldatan erkeğin ilk evresidir. Sonra aşırı ilgi, vicdan azabı, pişmanlık falan bunlar da erkeğin ikinci evresidir.
Bir sus ya. Bir sus. Nefes al biraz. Bu Banu Güven'in evine neden geldiniz? Arkadaşınızın kocasıyla ilişkisi mi vardı?
Maalesef.
İpek öyle mi dedi? Metresi mi dedi? <laughs> Şimdi ben böyle sizin karşınızda yalancı pozisyonuna düşmüş oldum. <laughs> Kötü oldu. İzah edeyim ben şimdi size o zaman. Şimdi benim kocamın bir ilişkisi olduğunu ben biliyordum. Ama görmemiştim. Tanımıyordum. Emin değildim. Yani bir kuşkumuz vardı tabii.
Ne kuşkusu? Elimizde kanıt vardı. Kredi kartı ekstresi her şeyi anlatıyordu. Çiçekler yollanmış, hediyeler alınmış. Tabii Nazlı ekstreyi görünce
Tanışmaya gittik oraya. Siz bizden önce gitmişsiniz. Katil hepimizden önce gitmiş zaten. Yazık oldu yani. Üzüldüm ben de.
bul bu kadını, ben bunun hesabını soracağım dedi.
Hesap sormak? Yok canım yani. Bakın biz oraya...
Baskına gittik. Bildiğiniz baskın.
Ay pardon, ne baskını. Yani çok rica edeceğim. Ay bizler medeni insanlarız.
Utanmaz diye o yüzden mi bağırdı?
Evet. Adresi bulduk, baskına gittik.
Abartmış. Hayır İpek gerçekten abartmış. Siz eğer birbirinizi seviyorsanız... Okey, problem yok. Ben aradan çekilirim. Demeye gitmiştim oraya.
Ben saçını başını yolmadan rahat edemem dedi. Ben sakinleştirmeye çalıştım Şahin Bey ama sakinleşmedi. Biz de kapıya dayandık.
Ay çok rica edeceğim. Ha gerçekten yani. Ben şiddete karşıyım.
Nazlı biraz kontrolsüzdür.
<laughs> Ben mi? Ha? Ben mi kontrolsüzmüşüm? Ha, psikolog ya, her şeyi biliyor. Allah'ım, pabucumun psikoloğu.
Hiç güleceğim yoktu.
Neye gülmüş acaba? Ay komik olan ne burada? Ben size söyleyeyim. Bak, beni aldatan adamdan ben her şeyi beklerim Şahin Bey. Olabilir, siz bunu bir düşünün. Yani kocam metresini öldürmüş olabilir.
Birol mu? Hiç mantıklı değil.
Evet evet, çok mantıklı. Şahin Bey, bunun bana böyle evde de sesini yükselttiği falan oluyordu. Yani söyleyeyim de.
Ya bırakın sesini yükseltmeyi, bağıramaz bile. Yani bir kere bile duymadım. Bu evlilikte baskın olan Nazlı'dır.
Ay yeter. Yeter yani, gerçekten burama kadar geldi. Titriyorum burada ben.
Birol değil de Nazlı'nın biraz öfke problemi var. 3 ay önce tenis kulübünde bir kavga çıkartmıştı.
Onu da mı anlattı?
Arkadaşımız diyoruz bir de. Ha, nedenini anlattı mı? Hı? Nedenini anlatsaydı bari. Neden yapmışım?
Kadıncağız bunu beğendiği çantayı almış bu.
Şahin Bey, bir değil, iki değil, 3 ay. 3 koca ay bekledim ben o çantayı almak için. E ben size soruyorum. Ben size soruyorum. Bu sabır değil de nedir yani? Ha ben fevri bir kadın değilim ki. Ben fevri değilim. İyi ki anlatmış bu olayı size. İyi ki de anlatmış. Görüyorsunuz. Bakın işte bu da size kanıtı. Ay çok rica edeceğim. Gerçekten.
Nazlı, nasıl geçti sorgun tatlım?
Ay çok güzel geçti tatlım. Tenis kulübünde çanta yüzünden dövdüğüm kadını bile anlatmışsın İpek.
Nazlıcığım sen de keşke dürüst olsaydın polislere.
Tabii. Tabii aslında ihtiyaç var. Tamam o zaman ben psikolog alım için gerekli çalışmaları başlatacağım. Yok yok siz merak etmeyin ben hallederim. Tabii canım.
Kontrolsüz müyüm ben? Hı? Hayır kontrolsüz müyüm? Sen ne zaman benim kontrolsüzlüğümü gördün acaba?
Nazlı?
Bir o.
Burada ne işin var senin?
Ya sen ne biçim bir insansın ya? Ya sen ne biçim, şu gözlüğümü tutar mısın benim sen? Ne biçim bir insansın sen ya?
Tamam.
Neden buradayım diye soruyor bir de bana. Ya bakar mısın? Ben senin yüzünden buradayım şu anda. Senin yüzünden buradayım. İkimizi de mahvettim. Mutlu musun sen şu an?
Hanımefendi oturun.
Bir saniye, ben şu anda kocamla iletişim kurmaya çalışıyorum farkındaysanız. Ya sen ne biçim bir insansın ya?
Nazlı, Nazlı lütfen avukatımı ara, lütfen. Lütfen.
Tamam arayacağım ben. Arayacağım ben avukatını senin.
Avukatımı ara.
Arayacağım. Arayacağım ben senin avukatını.
Onu ben öldürmedim. Ben Banu'ya aşıktım. Size yemin ederim onu ben öldürmedim. Onu ben öldürmedim.
Lan yalanı. İlişkin varmış. Bütün mahalleli konu komşu tanıyor seni. Eve girip çıkıyormuşsun. Bu sabah da evden çıkarken görmüşler bak sen.
Bunu inkar etmiyorum ki ben. Dün gece karımla tartıştık, ona gittim. Onda kaldım. Bir karar verdik. Karımı boşayıp onunla evlenecektim. Gidecektik buralardan. Hatta avukatıma boşanma dilekçesini verip tatile çıkacaktım.
Kim yaptı lan o zaman?
Bilmiyorum. Nasıl bir cehenneme düştüm ben?
Gözaltındasın. Söyleyeceğin her şey mahkemede delil olarak kullanılacak. Avukat tutma hakkına da sahipsin.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.